Sırada yorum yapman gereken güzel bir polinom sorum var. İkinci dereceden bir tane polinomum var. Elimde böyle eşitlikler var ama nelerin sıfır olduğunu bilmiyorum. Neticede ikinci dereceden bir polinom fonksiyonun iki kökü olacak. Ama burada çarpımlarda 4 tane terim görüyorum. Demek ki bunların ikisi sıfır, ikisi sıfır değil. Şimdi mn pozitif bir gerçel sayı olmak üzere px'in bununla bölümünden kalan mx artı n demiş. Öncelikle hemen burayı çarpanlarına ayırırsam eksi 5 eksi 2 dedim. Demek ki p5 x yerine 5 koyduğumda 5m artı n. Aynı şekilde P2 de 2m artı n gibi bir değere eşit. Ben mn'nin pozitif sayılar olduğunu biliyorsam demek ki bu sıfırdan büyük, demek ki bu da sıfırdan büyük oldu. Yani şunu anlamış oldum. P5 de sıfır değil, P2 de sıfır değil. Bu da sıfır değil, bu da sıfır değil. Çarpımları sıfırsa mecburen P3'e sıfır kaldı. Aynı şekilde P1'e sıfır kaldı. İkinci dereceden denklemimin köklerinden biri 3'müş, bir diğeri de 1'miş. Yani ben bu polinomu oluştururken artık baş katsayıyı bilmiyorum, A dedim. 3 benim kökümse x eksi 3, 1 benim kökümse x eksi 1 diye ifade etmiş oldum. Devam edelim. Şimdi bunun katsayılar toplamı derken x gördüğün yere 1 koy dedi. Koydum. Soru bana P4'ün 12 olduğunu verdi ve Px'in sabit terimini sordu. X yerine 0 koyduğumda amacım P0'ı bulmak oldu. Şimdi öncelikle eldeki veriyi kullanalım. P4'ün 12 olduğunu biliyorum. Geldim ve x yerine tak diye 4'ümü koyduğumda a çarpı 1 çarpı 3. Bu 12 olacaksa öncelikle a'nın 4 olduğunu bildim. Şimdi soru bana P0'ı soruyordu. A'nın 4 olduğunu biliyorum. X yerine 0'ımı koyduğumda burası 0 yani eksi 3 getirdi. 0 dersem eksi 1 getirdi. Bunları çarptığımda cevabım 12 eşit geldi.